Evet arkadaşlar, Vizörlü Teşkilat kanalından herkese tekrardan merhaba. Bir anket atmıştım. İşte ne tarz bir içerik istersiniz diye. En çok seçilen kış sürüşü hakkında değerlendirme oldu. Şansıma bugün de çok fazla rüzgar var. Şimdi öncelikle belirlememiz gereken bazı maddeler var, ana başlıklar var. Tekrardan söylüyorum, ben eğitmen değilim. Sadece eğitildiğim, eğitim aldığım şeylerden kendi hamurumla yoğurarak böyle bir nacizane tecrübelerimi paylaşıyorum. Birincisi ekipman, kıyafet seçimi. Kışın sürüşte çok önemli. Bileğiniz içinden, bacağınızın içinden hava girmemesi gerekiyor. Üşümemeniz gerekiyor ki vücut sıcaklığınızı koruyun. Yaptığınız manevralarda vesaire bu vücut sıcaklığınız çok önemli. İkincisi, kış sürüşünde şöyle düşünebilirsiniz. Sanki hava yağmurluymuş gibi davranırsanız, sürerseniz hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Ben ehliyeti aldığımda yerde 3 karış kar vardı. MT7 ile öyle bir havada şey yaptım yani, aldım ehliyeti. Üçüncüsü, kesinlikle absürt gaz tepkilerinden ve düşük vites yüksek devir kullanımından kaçınıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi, yağmurlu havada merak ederseniz ya da bilmeyen arkadaşlar varsa onun da videosunu çekerim. Yerler lapa lapa kar olduğu zaman asla siz o lapa lapa karın içinden şerit açmaya çalışmayın. Lastik tutunamaz, kayar. Tam aksine açılmış şeritten yüksek vites, yani mesela şu an ben kaçta gidiyorum? Size de göstermiş olalım. 6. vites 7000 devir. Bu R25'ler 6-7000 devirde kavruyor, yani asıl gücünü vermeye başlıyor. Sizin motorunuz eğer Master of Torque serisi ise, yani MT ise veya Naked tarzı ise sizin alt devirleriniz Racing motora göre daha güçlü olacaktır. Bunu hesaba katarak 1-2000 devir altından motoru da küstürmeden 1-2000 devir altından süre süre gidebilirsiniz. Mesela normal havalarda 6000-7000 devir arası atıyorsanız vitesi, kışlı zamanlarda 2000 devir altında kalın sürekli. 4. vites 6000 devir, 5. vites 6000 devir atıyorsanız 2000, 1500 devir altından sürün. Dediğim gibi frenlerde sanki yağmurlu havadaymış gibi fren, yani yavaş yavaş yaparsanız asla kaymazsınız. Ha benim tavsiyem, hani bacağımdan ötürü hala tedavim devam ediyor. Geçirdiğim ufak bir kazadan kalma. Çok riske atar mıyım bu kış onu bilmiyorum. Dediğim gibi ana başlıklar bunlar. Lastik, kıyafet seçimi, vücut sıcaklığımız, vücudumuz ne kadar esneyebiliyor, ne kadar sıcak kalabiliyor, sıcaklığını ne kadar koruyabiliyor. Yani beton gibi Vücutla, ellerle çok da böyle verimli süremezsiniz. Onun haricinde lastiğiniz çok önemli. Dediğim gibi aynı yağmur performansı gibi. Ve bir ekstra konu, sabahları ve akşamları bir tık daha dikkatli olun. Nereye dikkatli olun? Gizli buzlanma, kırağı gibi durumlarda bir anda nereden geldiğinizi şaşırsın. Yağ gibi davranır asfalt. Parlaklıkların olduğu yerden değil de mesela şöyle sağda solda parlaklık var, ben ortadan gidiyorum. Yani simüle ediyorum o kırağı durumunu. Gizli buzlanmalara karşı dediğim gibi yüksek vites, düşük devir görecektir zaten. Ekstralardan eğer ki oldu, hani ehliyet alacaksınız, kışlı havalara denk geldiniz veya işte gidip gelmeniz gerekiyor. Çok tavsiye etmem dediğim gibi. Özellikle süper sport makinelerle, racing makinelerle tavsiye etmem. Oldu ki işiniz düştü, çıkmanız gerekti ve yerlerde karlar var. Dediğim gibi mesela arkamı kontrol edeyim. Neyse dönüşte gene karşılaştık. Ekstra aklıma gelen bir de şu var. Şu kafadan uzak durun arkadaşlar. Performans sürüş. İşte performans sürüşlerinden ne bu mesela? Bir sağa yatırayım, bir sola yatırayım. Yani kışın eğer taşıt olarak kullanıyorsanız motoru sadece X yerden Y yere, X yerden Z yere gitmek için kullanın derim. Ama biz mesela Şubat ayının ortalarına doğru Hitit rotalarına falan çıkıyorduk yani. Bir gerçek var. Tabii ki o kışın sonu oluyor biraz. Performans sürüşlerinden kaçınıyoruz. Motoru ekstradan fazladan yatırmıyoruz. Niye? Havanın sıcaklığına bağlı olarak durumunu bilmiyoruz. Yazdaki gibi tabii ki asfaltlar davranmayacak. Davranışları farklı olacak. Jilet gibi kayar gidersiniz arkadaşlar. Ve diğer bir madde, gaz kullanımını narin narin, yani açması ve bırakması da birden bırakırsanız, yani CC'ye göre de değişir bu tepkiler tabii. Karlı havada birden bırakırsanız bu sefer o kaydırır. Çünkü gücü bir anda kestiği için arkayı kilitler. O da kaydırır. Hızlı gaz açma da kaydırır. O yüzden yavaş yavaş gaz açıyoruz. Yavaş.